Selam arkadaşlar, ben TR03. Bugünkü videomuzda Harvest Festival'de nasıl WL kasarım veya Harvest Festival nedir, bu tarz konulardan bahsedeceğim. Bilgilendirici bir video olacaktır. Ayrıca bu videoda 10 WL çekiliş olayı var. Yani TR03 YT çekiliş Word'ünden zaten Word'ün ismi nasıl yazıyor hemen göstereyim. Şu TR03 YT çekiliş. Bu Word'e girip videonun herhangi bir yerinde verdiğim şifreye girip bu password'u doğru yazarsınız 10 WL alabilirsiniz. Videoyu ilk görenler genelde alıyor. Neyse videoya geçelim arkadaşlar.
Sometimes I don't wanna be alive now. Sometimes I don't wanna be alive. Wait a minute, I feel like I'm in my prime now. This is all we do, you know we headed for the sky. Sometimes I don't wanna be alive now.
Arkadaşlar bu videoyu Harvest Festival gelmeden önce çektiğim için bu videoda maalesef örneklendirmeyi YouTube üzerinden eski Harvest Festivallerle alakalı örneklendirmelerin videoları koyarak göstereceğim. Kendim oyundan gösteremeyeceğim. Bundan haberiniz olsun. Ama dediklerim hepsini Harvest Festival geldiği zaman yapabileceksiniz. Ve bu dediklerim sayesinde WL kasabileceksiniz. Öncelikle Harvest Festival nedir? Harvest Festival Hasat Festivali olarak geçen oyunda değil de gerçek hayatta da bulunan bir festivaldir. Mesela hemen bunun hakkında şöyle bir site var, harvestfestival.org diye. Bu sitede Harvest Festival'in ne zaman geleceği yazıyor. Mesela burada yazmışlar Eylül'ün 18'i veya 21 arasında gelecek diye, bu festival olacak diye. Growtopia'da gerçek hayattaki Harvest Festival'le genelde aynı güne yakın ya da o günlerde Harvest Festivali getiriyor. Yani bu ne demek oluyor? Harvest Festival 18 Eylül gibi gelir muhtemelen. Ya 18 Eylül ya 21 Eylül arası Growtopia'ya gelir. Ona göre bilginiz olsun. Tekrardan oyuna geçecek olursak şundan bahsedeyim. Harvest Festival nedir? Harvest Festival yani ektiğiniz seedlerden seedleri kırdığınız zaman içerisinden böyle işte mooncake vesaire vesaire çıkan bir festivaldir. Bu festivalde yeni yeni itemler gelir. Bu itemleri mooncake'lerle falan yaparsın. Sonracıma işte bu festival zamanı Zeus'tur, Diamond Flash X'tir, Autumn Wing gibi itemler yapılır. Normalde bu festivalde çıkan mooncake'ler sayesinde bu itemler ucuzlar. Bu festivalde peki nasıl WL kasarım? Bu festivalde ne yapmam gerekiyor?
Hemen ucuz yolu WL kasma yöntemi, yani durumunuz çok iyi değilse ve uzun vadeli değil kısa vadeli WL kasacaksınız eğer, ilk yapmanız gereken festival zamanı alabildiğiniz kadar Pepper mesela Pepper ya da farm, yani farm olan kırılıp içerisinden işte Games'ten çoğalan itemler alıp o itemleri kırın, blok alabiliyorsunuz, blok alın, blok daha karlı oluyor genelde. Blok alın. Aldığınız blokları festival zamanı kırın, seedleri ekin. Ektikten sonra seedleri kırın. Çıkan mooncake'leri satarsınız. Seedleri tekrar aldığınız fiyata satarsınız. Bu sayede mooncake'ler sizin karınız olur. Bu az WL'si olanlar için bir kardır. Yani mesela örnek veriyorum. Paper Block'un şu an fiyatını bilmiyorum, tamamen sallayacağım. Mesela bir tane 9 bloğu 1 WL aldınız. Örnek veriyorum. Sallıyorum şu an, yani fiyatı bu olmayabilir. 9 bloğu 1 WL aldınız. Ya da 9 tane seed 1 WL aldınız. Harvest Festival'de bu seedleri ektiniz. Seedleri kırdınız, mooncake'ler çıktı. Bu cake'leri sattınız. Mesela örnek veriyorum. 1000 tane almıştınız seed'den. Yani 900 tanesi 10 WL, yani 10-11 WL civarı tuttu. Mooncake'lerden 4-5 WL geldi örnek veriyorum. Bu sayede 11 WL'den 15 WL çıktı. Tekrardan elinizde bulunan 1000 seed'i de sattınız ve çoğalmıştır. Gems'ler falan her şey size kar oluyor. Gems kar oluyor. Çoğalan seed'ler kar olmuş olacak. Ayrıca içeriden çıkan mooncake'ler de size kar olarak kalacak. Yani bu WL'si az olanlar için bir kardır. Ya da WL'si çoksa bunu çok fazla stok yaparsın. O şekilde de kar edebilirsin. Ayrıca bu yöntemin bir farklı bir yöntemi daha var. Festivalden önce, yani Eylül'den önce 1-2 ay önce almanız gerekiyor. 1-2 ay önce daha <clears throat> bu seedler pahalaşmıyor. Genelde Harvest Festival'e doğru pahalaşıyor seedler. Ya da birkaç ay önceden alıyorsunuz, stokluyorsunuz. Harvest Festival zamanı hem kırıyorsunuz hem pahalıya satıyorsunuz. Ya da kırmadan önceden en çok en fazla fiyata çıkıyor. Mesela örnek veriyorum. Normalde Pepper seedler işte sallıyorum şu an işte 15 tanesi 1 WL ise Harvest Festival'den önce 9 tanesi 1 WL olduysa Harvest Festival'de 10 tanesi 1 WL çıkıyor. Yani o tarz fiyatlar oluyor. Siz de 15 tanesini 1 WL'den alıyorsunuz çok önceden, bayağı bir stok yapıyorsunuz. Sonra Harvest Festival öncesi 9 tanesini 1 WL'den satıyorsunuz. Bayağı bir kar etmiş oluyorsunuz. Ya da Harvest Festival zamanı hem kırıyorsunuz, mooncake'ler çıkıyor, hem onların karını yapıyorsunuz. Hem de 9 tane, 10 tanesi 1 WL'den satıyorsunuz. Bunlar seedler yoluyla yapılan karlardır. Şimdi ikinci olarak ikinci WL kasma yöntemi de çıkan mooncake'lerden birleştirip Zeus yapmak ya da işte Automoving yapmak ya da bir sürü böyle itemler var. Ben bu itemlerden kaç tane, yani bir 9-10 tane sayfa var. Bu sayfaları tek tek buraya koyarım. Birkaç tane durur. Orada durdurur bakarsınız hangi keklerle hangi itemlerin yapıldığını vesaire vesaire. Mesela bir tane de örnek video koyarım. Zeus nasıl yapılır diye. Şu an mooncake'ler olmadığı için gösteremiyorum. Adam mesela 20'şer tane itemlere koyup Zeus yapıyor. Bu Zeus'u almayın, bekletin. Alırsınız çünkü untradable oluyor, satamazsınız. Almayacaksınız. O yaptıktan sonra bekleyin Zeus'u. Aradan birkaç ay geçecek. Birkaç ay sonra mesela şu an size 4 TL patladıysa, örnek veriyorum şu an. Birkaç ay sonra onu 9-10 TL satacaksınız. Ve bu şekilde uzun vadede kar etmiş olacaksınız. Kısa vadeli kar edemezsiniz. Kısa vadeli yaptığınız an satarsınız. O zaman da mooncake'lerin fiyatına göre kar edip etmediğinizi yani bakmanız lazım. Ama yine kar edersiniz diye düşünüyorum.
Bu da ikinci bir kar. Üçüncü olarak Autumn Wings yapabilirsiniz yine aynı şekilde. Yani bu Harvest Festival'de iki tane yapabileceğiniz yöntem var. Bir tanesi ektiğiniz seedleri kırıp çoğaltıp satmak ya da önceden işte stoklayıp satmak ya da mooncake'leri satmak vesaire vesaire. O bahsettiğim, en başta bahsettiğim olay. İkincisi de itemleri yapıp satmak ya da bekletip ileride satmak. Harvest Festival'de bunlarla kar edersiniz. Başka da bir şey yok. Tarihini verdim. Ne işe yaradığını söyledim. Bir de Harvest Pack gelir. O Harvest Pack'te işte yeni itemler falan çıkar genelde ya da farklı farklı şeyler çıkar. Tam olarak bilmiyorum. Harvest Festival'e bağlı. 2020'de neler çıkacağını o zaman göreceğiz hep beraber. Çünkü her sene farklı itemler geliyor. <clears throat> Yani bu yöntemleri yapın. Kar edeceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Unuttuğum eksik bir şey var mı diye düşünüyorum. Harvest Festival ile alakalı eksik bir şey yok arkadaşlar. Yani bunlar. Bu yöntemleri yapın. Kar edeceksiniz. Artı Harvest Festival hakkında çok eskiden yaptığım video var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Yani bir 3 yıl önce yapmışım. 10.000 falan izlenmiş. O videonun linkini yani bu videonun sonuna koyarım videoyu. Oraya bakıp da izleyebilirsiniz. O videoda yazılı şekilde anlatıyorum. Anlamadıysanız burada. Bilginiz olsun. Bu video bu kadardı. Eksik ya da yanlış anlattığım bir şey varsa yorumda belirtirsiniz. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın.